Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz. Bugün sizlerle nihai gün beş, aslında gün on. Her iki günde bir video atıyorum çünkü. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. beşinci lige kadar çıktık. Şimdi burada birkaç win alalım. Bir dört beş win alırsak altıncı lige, oradan da nihaiye geçtik ve sezonun bitmesine son on bir gün. on bir gün içinde çıkmam lazım. Hadi hep beraber gelin. İlk maçımıza geçelim. Bu ne lan? Adam sansür koymuş ismine. Peltek Elit. Bol şans diyelim. Evet. beşinci ligde ilk maçımız. Şöyle bir kafes dikelim önden. Ee, Dart Goblin'i artı varil ile cadıyı çok rahat öldürürüz ya. Şansı yok ki. Şansı yok. Oklar atabilir. Şöyle varil tutalım. Allah kahretsin. Tamam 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 tamam. Oo, acil. Muhafız çevirsem iksir yetecek mi? Yeter yeter. Onlar biraz oyalanır. O sıra muhafız gelir. Prens çok hızlanacak. Prens çok hızlanacak. Tamam, çok güzel kurduk. Çok güzel kurduk. Boşa sarmaşık bastı bir de. Abo, beş iksir. Sarmaşık. Oo, evrimli cadı. Yalnız sola bir şey atmayacak bu arada. Ben çok öyle bir şey hissettim. Solu bırakacak kendi haline ne kadar yerse. Okları var. Goblin, Dart Goblin'i basamam şu anda. Biraz şöyle bassam ne olur? Basamam. Varil, acil varil. Acil varil. Oklar da lazım. Hayır! Bok gibi attım! Bok gibi attım. Kulenin ırzına geçti ya. İnanılmaz. İnanılmaz kötü kullandım. Okları düzgün atsam bu kadar inmeyecekti canım da. İşte. Hayat. Nasip. Devam edelim. Devam edelim biz. Ya buna kaybetmek istemiyordum ya. Tamam, muhafız basacağım zaten. Şöyle yeterli olur herhalde. Kuleye vuracak sandım bir an. Aklım gitti. Cadıya alev atacağım ya. Atacağım. Ee, Mego'ya kafes basalım. Ee, cadı yaklaşınca varille keseriz zaten onu. Ama nefret ediyorum sizden. Domuzcu! Gör domuzcu. Tamam, bok yedik. Tamam, kovalıyor kovalıyor. De okları var ya. Kafes yetiş. Çok güzel. Lan prensi kes. Aa, sol, solu da aldık. Hadi oğlum. yirmi üç saniye defans yapabilirsem kazandık. Yapabilir miyim? Zor.
Oyalan, oyalan. Cadıyı oyala, cadıyı oyala. Acil kafes, acil kafes. beş saniye. Kafes. Aa! Yenildim. Çok kartı birikti, yenildim. Evrim cadısını kesecek kartım da yok. Her yer cadı oldu, ananı avradını sikeyim ya. Ölmüyor bunlar ya. Çok şükür, çok şükür. yirmi iksir attım sana. Ne yapacağız şimdi? Bok yedik ki. Üç taca mı geliyorsun lan sen? Amcık. O kadar kolay değil. O kadar kolay değil. Cadı basabilir, mega basabilir. Bu arada evrim kafesi vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Şöyle oklar ona. O prensi araya aldık zaten. Basıyorum ya domuzcu. Allah kahretsin, basmasa mıydım? Çok kötü oynadık ya buraya. Bir makine basayım arkadan. Burayı savunacağımızı hiç sanmıyorum bu arada. O cadıyı almamız lazım işte. İşte o cadıyı aradan almamız lazım. Hadi çocuklar. Haydi çocuklar. Yakın yakın menzil kartım kalmadı. Kafes yetiş. Tamam yetişti de ananı sikeyim. Bu kartlar ne? Tamam. Cadıya da cadıya bir varil. Bir cadı daha bastı arkada. Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu ya. Bir makine. Lan yirmi saniyem kalmış. Mega basacak ya. Allah kahretsin ya. Lan kuleye vurmam lazım. Alev attım kuleye. Oklar yetiş! Oklar! Hadi! Hadi! Öndeyiz! Öndeyiz! Evet kazandım! Allah kahretsin kazandım! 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 Salak gerizekalı mal aptal! Uh! Uh! Oh! Kanter bastı, kanter bastı. İkinci maça geçtik. Lan sırtım terledi. Bu nasıl maçtı? Uh! Muhafızla çıkalım arkadan. Lan nefes nefese kaldım. Bu ne lan? Lan bu kartı kullanan kalmadı reis. Sen niye kullanıyorsun bu kartı? Şöyle dart bassam eritebilir miyiz ya onu yavaştan? Bakayım. Oo eridi eridi. Eridi gitti bitti. Ya varille kesmeyi deneyecektim de özelliğini bastı ya. Muhafızların hepsi öldü ki. Jort, Mokoko.
Kafes lazım. Acil. Kuleye vurma. Çok güzel. Tamam çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne bırık bırık bırık. Amına kodu bu çocuğu. Sana bırık bırık bırık. Sikik. Her bok kartım var amına koyayım. Bize bırık bırık yapıyorsun. Hmm. Köprüden domuzcuk bassam neyi vardır ki? Megası yok bunun. Belli. Goblin makinesi oynuyor. Dev goblini mi var acaba? Basıyorum ya. Riskimi alacağım. Hadi. Ne atacak? Ananı sikeyim. Megası var. Allah kahretsin. Ya bu goblin makine dev goblin oynamıyorlar mıydı ya? Ne ara megaya geçildi bunda? Şöyle bir dart bırakacağım ortalığı. Muhafızda da çok güzel. Dartıma şey attı ama ya. Varille cadıyı kesmezsem bu oyun kayıp burada. Bu oyun kayıp. Cadı öl. Cadı öl. Cadı ölmedi. Bu oyun kayıp burada. Sağa, sola oduncu, ha, sağa oduncu attı. Soldan cadı geliyor. Oduncuyu kafese alacağız. Cadı vurduğunu vuracak vallahi. Yapacak hiçbir şey yok. Savunamayız orayı. Oduncuyu kafese aldık. Çok güzel. İksir kârı. Şimdi goblinimiz atağa çıkacak karşı rakibe atağa çıkacak. Rakip ne yapacak? Fazladan iksir kullanacak. Biz de onu yakalayacağız. Woohoo, woohoo. Hadi özürlü goblinim benim. Haydi oğlum. Machine. Machine. Çok iyi lan. Yarı kadar indirdi. Şöyle bir dart atalım. Önüne muhafız basacağım zaten. Ya ona roket at, atıp durma. Ananı avradını. Ya bu cadı ne ya? Bu evrimli cadıdan çektiğimiz ne geçen oyunda vardı ya. Allah'ın belası kart ya. Çok kötü bir şey yaptım. Varili sola atacaktık. Varili sola atacaktık varili. Kulenin... Ana sikildi kulenin. Kule düştü ki. iki yüz yirmi. Adam da biliyor oynamayı gahpe. Ya bu cadıyı savunmak nasıl bu kadar zor olabilir ya? Machine. Alev. Yavşak alev topu falan atacak ya. Öyle o yüzden emoji bastı. Yıldırımı varmış. Neyse bu maçı bu maçı siktir edin. Bu maçı siktir edin. Oynadığı destelere bak. Evrimli cadınızı sikeyim. Bol şans diyelim. Çok psikolojim gerçekten yerle yeksan oldu. Ben de bir varil atacağım ya. Aha fişekçi hızlı bir deste oynuyor. Şöyle bir oklar. Varil sağa vurdu bu arada. Tamam ben de kafes basacağım. Önce savunmamızı yapacağız. Ardından muhafız, uçan makine, atak. Ananın e, muhafızı önden bastım. Çok vuracak kuleye ya. Çok vuracak, çok vuracak, çok vuracak. Bir tane daha vurma. Vurdu. Tamam, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Topu var. Bizde uçan makine var. Havaya vuramıyor. Kârdayız.
Sağlı sollu geliyorum oğlum, ecdadını sikeceğim. Sağlı sollu geliyorum. Amına. <coughs> Ana kule açalım. Dardı feda ettim orada. Tamam, kuleleri eşitledik. Kuleleri eşitledik. <clears throat> Binici bastı. Hemen kafes kafes yetiş. Çok iyi barbar varili. Çok iyi. Çok iyi. Fişekçiyi de o o rakibi domalttım resmen. Domalttım. Evet, şimdilik bir şeye gerek yok. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Arkadan çıkacağım ya. on iksir olmadan çıktım bilerek. Şimdi bekliyoruz. Fişekçi atacak zaten. Çok belli. Top kuracak. Fişekçi atacak. Şimdi uçan makine şöyle yaptık. Çok iyi. Topu vuruyor. Çok iyi. Fişekçi basacak. Oklar hazır. Oklar atıldı. Çok güzel. Çok güzel. Sağlı sollu. Sağlı sollu sıkıyoruz rakip. Rakip var ya. Telledi amına. Diyor bu atakları nasıl tutacağım Johnny? Bu atakları nasıl tutacağım diyor. Şimdi sola bir domuzcuk atmayayım. Atıyorum amına. Amını ışını sikerim. Ah gel. Attım. Ne atacağım? Bıraktı oyunu. Bence bıraktı oyunu. Domalttım herifi. Herifi fena domalttım. İyi oyundu diyelim. Fena domalttım. Domuz emojimizi de atalım. It's like that. It's like that. It's like that. Oh yeah. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Beşinci ligde analarını sikiyoruz. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Insta ver. Adam insta vermiş. Çıtırın instası ne? Yalnız bu kraliyet devi oynuyorsa bizim ırzımıza geçer. Kafesi ya. Refleks kafes bastım ya. Öf. Neyse, yapacak bir şey yok. Bastık artık. Abo, bu kaypak bir deste gelebilir karşımıza şu anda. E, muhafız basamam. Barbar variliyle zaman kazanalım. Dart elektroyu kessin. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Dart kuleye de gömer ha. Ananın amı. Hemen çıktım köprüden. Ne atacak? Oklar. O, o kuleyi aldık aldık. Alamadık. Ee, osurduk bu arada. O yüzden okları da bastım. Evrimli kafese güveniyorum ama yeterli olmayabilir. Hemen alalım. Dartımızı çalıştıracağız sonra. Ya ananın amı ya. Ama sende de kardeşim her sikim var ya. Gece cadısıyla Pekka'yı şöyle vursam. Hadi. Varil Pekka'yı keser mi ki? Ay gece cadısını kesemedi. Tamam, kule takası yaptı. <laughs> De üç taçı yemeyelim buradan.
Ya ayı olay ya. Golem hiç sevmiyorum ben ya. Nasıl yeneceğiz o kule iki. Lan ana kulem gitti amına. Uga uga. Domuzcukları basacağım. Ana kuleyi deneyeceğim. Ya biliyordum böyle yapacağını ya. Bakmadı ki sol kuleye. Anasını avradını sikeyim. Sıçtık ki. Ne yapacağız? Boku yedik. Arkaya gece cadısı koyacak. Nasıl savunacağız? Lan internetim gidiyor. Lan! Lan! İnternetim. Ananın amız. Of of. Of internet gitti ya. İnternet ananı sikeyim internet. Ananı sikeyim. İnternet bize bir maç borçlu bu arada. Bu neydi şimdi? Ya geçen maç internet gitti. Ona ona da yapacak bir şey yok. Allah kahretsin. Bütün şanssızlıklar üstü. dört win alalım dedim. Bir win aldık. Bir lose aldık. İnternet gitti. Bir lose daha aldık. Şimdi bu maçtayız. Bakalım nasip. Pekka oynuyor. Ağzımıza sıçabilir. Ama muhafızlar biraz Pekka'yı oyaladığı için iyi. Hoşuma da gidiyor bir yandan eşleşme. Bir yandan da gitmiyor. Pekka önde kalır mı biraz? Muhafız tutuyorum elimde. Bir şey atarsa uçan makine kesmek için. Atar şu an. Bak. Bak. Malımı nasıl biliyorum? Malımı malımı. Malımı nasıl biliyorum? Tamam çok güzel. Tut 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 tut. Hatta sağa da vururuz bu arada. Ya solu tutsaydık sağa çok güzel kayardı da. Yapma! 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 Bir şeyim yok ki. Ya bu Pekka domuz binici ne ya? Bu aralar çok sık karşıma geliyor. Bak psikolojimi bozdu Pekka domuz binici. Lan domuz binici hızlı bir şeyler al sürekli çevir işte ya. Pekka domuz binici niye oynuyorsun ya? Kafayı yiyeceğim ya. Abi kafayı yiyeceğim ya. Pekka basarsa domuz biniciyi basacağım bu arada. Basmadı. Tam bir göt gibi oynuyor. Tam bir göt. Tam bir sürtük kaltak gibi oynuyor. Arkadan uçan makineyle çıkayım ya ben. on iki sırada beklemenin de mantığı yok sonuçta. Şimdi o görünmez olur. Onu bir açalım. Görünmezliğini. Tamam. Köprüyü geçme, köprüyü geçme. Çok iyi. Oklarla büyücünün kalkanı kır. Tamam belki keseriz. Belki şimdi makine büyücüye bakacak. Tamam güzel güzel güzel. Büyücü de aldık. Tak amına kodumun seni. Tamam güzel. Güzel diyorum da ben. Bu iki x'te bu adam bizi var ya hırpalar. Ben söyleyeyim. Şu dart on üç level dartım var ya. O biraz bozuyor bizi ya. Ne, ne yarrağım yiyeceğiz şimdi? Varili böyle atacağım. Bir kafes. Kafesi. Ah elim kaydı. Çok kötü diktim. Allah da kahretmesin.
Şöyle uçan makine. E büyücü atacak ki zaten arkasına. Büyücü çevirdi şu an elinde. Tamam. Tamam. Olur. Şöyle bir dart. Binici kuleye vurmasın diye uğraşıyorum da sağda çok canımız var zaten. Yani vursun. Vur. Vur götünü sikeyim vur. Sen vurma ama kuleye. Solun canı az. Lan sağ kulemiz daha aza düşmüş. Lan inanılmaz bir oyun bu ya. Bu adamı yenemeyiz ya. Ne yapacağız? Arkadan çıkacağım. Geliyor geliyor. Irzını sikeyim. Geliyor. Şuraya bir dart çalışsın o. Varille elektro büyücüyü alalım. Domuzcuk basacağım da köprüden şey yerim diye korkuyorum ya. Binici basar mı diye korktum. Tamam dart çok iyi çalıştı. Sağ kulenin enerjisi bitti. Aha kilitledik domuzcukları. Çok güzel hasarım. Çok güzel bebeğim. Çok güzel. Ananı. Dart'ı çok kötü bastım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Dart değil varil basacaktım ya. Yenildik ki. <laughs> Ağlayacağım artık ya. Ağlayacağım. O son oyun o bize yazar işte ya. Orası bize yazar. Tamam orasına bir şey diyemiyorum. Bize yazar abi bize yazar. Ne atayım ben Dart Goblin basayım arkadan. Çekeyim. Tüf tüf. Tüf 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 tüf. Tüf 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 tüf. Orospu çocuğu madenci attı. Yarasalar kuleye kilitlendi. Ben de domuzcuk basarım. Ananı gelirsem sikerim. Şapur şupur sikerim. Alevi de yapıştırırım. Orospunun evladı. Lak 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 lak. Kuleye döşemece. Lık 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 lık. Madenci atlar şöyle varil. Onu keselim. Yarasaları tanklamasın. Patır patır. Ne oldu kulenin anası sikildi? Öyle şekil şukul yapma. Yalnız bu adam bize harbi bu... Gerçi bu madenci oynuyorsa kulesine damage yemek istemiyordur. Biz çok fazla vurduk. Defansa yatıp büyük büyümüzle oyunu kazanabiliriz. Ama öyle mi oynayacağız? Tabii ki hayır. Bir kafes dikelim. Bu zaten aynı zamanda iksir toplayıcı görevi de görüyor. Çok önemli gerçekten. Havanı varmış orospu evladı. Havan oynuyormuş. Gerçekten çok şaşırdım. Midem bulanmaya başladı. Ne yapacağım bilmiyorum. Doğrusu arkadan bir muhafız basayım o zaman. Arkadan bastıktan sonra önden de sallandırırım o zaman. Madenciyi attı halbuki muhafız basmıştım. Gerizekalı embesile senin ananı sikeceğim. Şimdi lakır lukur. Tık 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 tık. Who's there? Motherfucker, it's me. Boo! Oklar pam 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 pam. Yalnız bir şey değil mi? Tamam güzel. Alevi de atacağım. O iki salaktan kurtulayım. Bam! Sıçtık. Ne yapacağız? Varil atayım. Bir şeyim yok. Kulenin anasını sikecek.
E, iyi bile koruduk buraya kadar. İyi bile bir tane daha vurur. Başka da vurmaz. Tamam güzel. Top arabası mı? Tövbe estağfurullah. Tabi o yüzden Goblinstein oynuyor. Goblinstein. Muhafız. Tamam kötü muhafız ama olsun. Her kötünün bir iyisi de vardır. Alev. Salak hala buz büyücü oraya atıyor ya. Mahlukat. Yalnız. Yalnız. Yalnız yakalamış olabiliriz burada. Ne yapacaksın? Yarasalar. Uuu çok oklara bak. Ay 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 sikim kalktı. Ay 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 ay. Nasıl güzel oklar. Nasıl güzel oklar. Bana bir soksan. Ah bana bir soksan. Nasıl güzel oklar. Uçan makine top havaya vuramıyor, vuramıyor, vuramıyor. Lan sikeyim. Bunda da her bokum var ya. <laughs> Soldan muhafız vuruyor. Oklar. Yo yo öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tamam. Alev döndürünce kazanıyoruz şu anda. Tamam alev geldi. Tamam kazandık. Sürtüye bak istiyor beni. Sürtüye bak sen köprüden yarasa bas. Iıı, ağzına veririm şimdi. Evet son maçımıza geçtik. Bütün kaybettiğim maçları da yayınlayacağım bu sefer. Lanet olsun. Ya olsun kaybettik. Mallık yaptık yaptık. Kara Prens geliyor. Muhafızları dörde iki böldüm. Taktiksel bak dörde iki he, he, amına. Şöyle dart atacağım. Kalkanını kırsın. Silahşöre varil. Bütün iksiri yedim ben de amına koyayım. İyi mi yaptım? Hadi dart! Lan benim dart on üç level olduğu için kesemedi onun dartı. Bir canı kalıyor. İnanılmaz sıçtık. İnanılmaz sıçtık yani. İkisi ayrı şeydi, cümleydi. Önüne binici basacağım bu. Ananı sikeito ya. Nasıl yapacağız prens? Oha! Oha! Bu, bu arada Prens nerf. Nerf Prens. Nerf Pirates lütfen please. Bu arada kesemedi. Kesmek için bir şey atabilir. Ben o zaman domuzcuk. Ya onu tanklayayım diye bastım domuzcuğu. Be avradını sikeyim. Pekkan var prensi. Her sikimin vardı senin de ya. Neymişsiniz ya?
Böyle oyunu da sikeyim. Elim ayağım tutmuyor ki. Nasıl kazanayım? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Burada kapatıyorum videoyu. Mentalim, mentalim bozuldu. Böyle oyunun amına koyayım. Görüşürüz. Bay bay.